Herkese merhaba Monster Notebook izleyenleri, ben Tolga Cem Küçükyılmaz. Bu videomuzda Monster Tulpar T5 V21.5 15.6 inçlik oyun bilgisayarına bakıyoruz, inceliyoruz. RTX 3070'li bir canavar ve 1.7 kilogram ağırlığa sahip. Gerçekten etkileyici bir birleşim. Bakalım bu bilgisayar bizlere neler sunuyormuş? Cevabı detaylı inceleme videomuzda. Monster Notebook YouTube kanalında daha önce pek çok farklı Monster Notebook modelini inceledik. Şu anda incelediğimiz T5 21.5'e benzer pek çok kasalı model incelemiştik. Özellikle Tulpar T5 ailesinde. Fakat bu bilgisayarın başka bir özelliği var. Kasa güncellemeleriyle beraber geliyor, iyileştirmeleriyle beraber geliyor. RTX 3070 güçlü bir canavar ekran kartı ile beraber geliyor ve ekran güncellemesiyle beraber geliyor. İlk başta ekranla başlayacağım. Çünkü ekran özellikleri çok hoşuma gitti. Hem deneyim açısından hem de özellik açısından gerçekten başarılı. Yani bir bilgisayar düşünün. O bilgisayarı hem oyuncu bilgisayarı olarak düşünün ki hiçbir şüpheniz olmasın. Gerçek bir oyuncu bilgisayarı ama oyuncu bilgisayarın iş bilgisayarı olarak da kullanabilirsiniz. İşte öyle bir bilgisayar T5 V21.5 amma övdün diyeceksiniz ama anlattıkça siz de bence hak verirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Ekran 15.6 inç büyüklüğünde ve QHD çözünürlüğünde 2560'a 1440 piksel. Daha önce Full HD çözünürlükleri daha çok görüyorduk ama çözünürlük artık 2K'ya çıkmış. Özellikle ekran 15.6 inç olduğunda 2K'da piksel yoğunluğu daha da yükseldiği için çok pürüzsüz bir ekran görüyorsunuz. Özellikle web sitelerinde fontlara baktığınızda, normal kullandığınız oyun oynadığınızda ekranın gayet iyi olduğunu söyleyeceğim. Ekranın en güzel detaylarından biri de 165 Hz'lik yenileme hızı ve %100 sRGB renk desteğine sahip IPS panelle beraber geliyor olması. %100 sRGB desteğine sahip olan IPS ekran çok ciddi bir renk doğruluğuna sahip. Ayrıca görüş açısı da gayet güzel. Mat bir ekran var. Işık yansımaları yapmıyor. Renk parlaklığı gerçekten güzel. Görüş açısı da 180 dereceye yakın. 178 derecelik bir görüş açısı var. Ekran tarafını gayet başarılı buldum. Ekran çözünürlüğünün yukarı taşınması da iyi olmuş. Çünkü evet, notebook'un ekranıyla herkes oyun oynamıyor. Gidip bir monitöre ya da televizyona bağlayıp oyun oynayan da çok var. Ama kendi ekranının 2K çözünürlükte olması önemli. Çünkü RTX 3070 var. İncelediğimiz bilgisayarın kasası 1.7 kilogram ağırlığına sahip. Yani Intel'in en güçlü işlemcisi olan 10. nesil notebook platformunda 10875H işlemcisi var. RTX 3070 ekran kartı var. 2K çözünürlüğünde 165 Hz yenileme hızına sahip bir ekranı var ve bilgisayar sadece 1.7 kilogram ağırlığa sahip. Gerçekten bu noktasıyla benim çok hoşuma gidiyor. Bir hoşuma giden detayı da sadece 18.2 milimetrelik bir kalınlığa sahip. Yani gerçekten ince de bir bilgisayar. Şöyle de inceliğini görüyorsunuz. Gerçekten Taşınabilirlik anlamında başarılı bulduğum bir kasa. Sadece taşınabilirlikten değil, malzeme kalitesi de güzel. Bu bilgisayar neden hafif? Magnezyum alaşımlı kasasından dolayı. Magnezyum bize hem hafiflik hem de sağlamlık katıyor. Ayrıca notebook elinizle dokunduğunuz yüzeylerdeki o hafif mat, ele dokulu gelen boyasını da premium bir his verdiğini söylemek istiyorum. Benim hoşuma gitti. Hem kaymıyor hem de dokunduğunuz yüzeyin hoş bir hissi olduğunu söylemek istiyorum. Gelelim klavyeye. 4 bölgeli RGB aydınlatmalı bir klavye var. Farklı farklı aydınlatmaları ön tanımlı olarak da seçebiliyorsunuz. Yenilenen Monster Kontrol Merkezi'nden kendiniz bir klavye aydınlatma ayarı yapabildiğiniz gibi ön tanımlı efektli animasyonları da yapabiliyorsunuz. Bu animasyonların hızını arttırıp parlaklığını da arttırabiliyorsunuz. Ben klavyenin parlaklığının sanki biraz daha arttığını gördüm. Yani bu kadar ışıklı ortamda ben evde orada burada da kullandığımdaki elde hissettiğim his, klavye aydınlatmasının sanki ışığının parlaklığının biraz daha arttığı yönünde. Ben klavye performansını deneyimini de beğendim. Siz de görüyorsunuz. Yani hem tuşların yeri, tuşların büyüklüğü, basma hissi hem de aydınlatması gerçekten başarılı. Aydınlatma deyince sadece klavyede aydınlatma yok. Bir tane ışık şeridi var ön tarafta. Light bar olarak da geçiyor. Bu light bar'ı da Monster Kontrol Merkezi uygulamasından ayarlayabiliyorsunuz. Bu da çok bölgeli farklı aydınlatmaya sahip. Gökkuşağı gibi ya da rüzgar gibi yönlerini ayarlayabilirsiniz. Parlaklığını ayarlayabilirsiniz. Klavyede yaptığınız ayarları ışık şeridinde de yapabiliyorsunuz. Yine onu da kontrol merkezi uygulamasından yapabilirsiniz. Şimdi bilgisayarı incelemeye devam edelim. Özelliklerine bakmaya devam edelim. Bence bilgisayarda giriş çıkış portları da oldukça önemli. Hemen giriş çıkış portlarına bakalım. Sol tarafta A tipi USB 3.1 bağlantısını görüyoruz. Sağ üst tarafta bir kilit mekanizması var. Onu da söyleyelim. 3.5 milimetrelik iki tane jack var. Bir mikrofon, bir de hoparlör ya da kulaklık takabiliyorsunuz. Sağ tarafa bakacak olduğumuzda iki tane A tipi USB 3.1 bağlantısı var. Ayrıca bir tane de micro SD kart okuyucusu mevcut. Arka tarafa bakacak olduğumuzda güç girişini görüyoruz. 230 wattlık bir adaptör var. Ethernet girişini görüyoruz. HDMI 2.1 bağlantısı var. Ayrıca bir tane USB Type-C bağlantısı var. Bu USB Type-C bağlantısı USB 3.1 kontrolcüsüne bağlı. Ayrıca combo olarak çalışıyor. DisplayPort olarak da bu portu kullanabiliyorsunuz. Kasa özelliklerini biraz kısa kesin diyorsunuzdur diye düşünüyorum. Çünkü heyecan verici bir bilgisayar. RTX 3070'in performansını merak ediyorsunuz. Ben de anlatmak istiyorum. Ama son olarak Windows Hello destekli HD çözünürlüklü kızılötesi destekli webcam'den bahsetmek istiyorum. Bu webcam aşağıdaydı. Yukarıya alınmış ekranın. Yani ekranın aşağısı altında olmasındansa yukarıda olmasını daha iyi buldum açıkçası. Kızılötesi destekli kamera gece de gündüz de Windows Hello ile beraber yüz tanıma ile bilgisayarı açmanızı sağlıyor. Bu da güzel bir gelişme.
Diyordum ya, bilgisayarın hem oyuncu hem de iş özellikleri var. Özellikle iş noktasında yüz tanıma hem güvenlik hem de hız katıyor. Bu güzel bir gelişme. Ayrıca yeterli güzel bir ışık olduğunda hoş da bir görüntü kalitesi var. Özellikle oyun yayını yaparken hani tabii ki de artık daha yüksek çözünürlüklü kameralar, harici kameralar var yayın yaparken ama ek bir kamera yokken bu kamerayla da yayın yapabilirsiniz. Evet sevgili izleyenler, kasa ve ekranla ilgili pek çok detayı sizlere aktardım. Yine klavyenin üstünde güç butonu ve o güç butonu yanında turbo butonu var. Bu turbo butonu ile güç butonu alttan aydınlatmalı. Caps Lock tuşunun da altında bir aydınlatma olduğunu da söyleyelim. Bunlarla beraber kontrol merkezini, Monster kontrol merkezinin güncellendiğini de tekrardan hatırlatayım. Yine hani turbo butonu yerine oradan fan ayarları, turbo ayarları, performans ayarlarını yapabilirsiniz. Şimdi donanımla incelememize devam edelim. Ardından oyun testlerine geçeceğiz. Gücünü Intel'in 8 fiziksel çekirdekli 10875H işlemcisinden alıyor incelediğimiz bilgisayar. Bu işlemci de 10. nesil notebook işlemcileri arasında en performanslı işlemci. Baz çalışma frekansı 2.3 GHz hızında çalışıyor. Turbo Boost ile hızını 5.1 GHz'e kadar çıkartabiliyor. Performansına aşinayız bu işlemcinin ama yine performans testlerinde sizlerle paylaşalım. İlk performans testimiz Cinebench. Cinebench R20'de çoklu çekirdek skoruna baktığımızda 3456 puan aldığını görüyoruz. Tek çekirdek skoru ise 490. Geekbench 5'te işlemci testi yaptığımızda tek çekirdekte 1305 puan aldığını görüyoruz. Çoklu çekirdekte ise 7034 puan almış. Ekran kartı tarafında ise Nvidia'nın yeni Ampere mimarili RTX 30 serisinden RTX 3070 Max performans kullanılıyor. 256 bit veri yolu desteğine sahip olan ekran kartında 8 GB GDDR6 video belleği kullanılıyor. GA104 kod adlı GPU ile beraber gelen RTX 3070 512 CUDA çekirdeği ile beraber geliyor. Ayrıca ekran kartında 96 ROP ve 160 TMU ünitesi bulunuyor. 8 nanometre teknolojisiyle üretilen ekran kartı standart olarak 1100 MHz çalışma frekansına sahip. Boost ile bu hız 1560 MHz'e kadar çıkartılabiliyor. İkinci nesil RT çekirdekleri iki kat daha fazla işleme performansı sunuyorken 3. nesil tensör çekirdekleri sayesinde de iki kat daha fazla FP32 işleme performansına erişebiliyoruz. Ekran kartının birazdan oyun performansına bakacağız ama ekran kartının biraz da işleme performansına da bakmak istiyorum. Sonuçta bu bilgisayarla iş de yapılabilir. Geekbench 5'te Vulkan skoruna bakacak olduğumuzda 58.793 puan aldığını görüyoruz. OpenGL tarafında ise 124.783 puan almayı başarıyor. Yani RTX 3070 sadece oyun performansıyla değil, işlem performansıyla da ön plana çıkıyor. Bu işlemi pek çok farklı kategoride kullanabilirsiniz. Video işleme de olabilir, farklı render işlemleri de olabilir, CAD-CAM uygulamaları da olabilir. Artık işlem performansı yapmak istediğiniz işleme göre düşünebilirsiniz. Şimdi ekran kartından SSD'ye geçeceğiz. Donanımı bitirelim, ardından oyun performans testleriyle devam edeceğiz. 512 GB kapasiteli Intel 660p SSD ile beraber geliyor. Monster'ın verdiği standart okuma hızına bakacak olduğumuzda saniyede 1500 MB'lık bir okuma hızı var. Biz yaptığımız testlerde biraz daha yüksek hızlara ulaştık. 1819 MB saniyelik bir okuma ve 970 MB saniyelik bir yazma hızı yaptığımız testlerde elde ettik sevgili izleyenler. RAM tarafında da bilgisayarda 16 GB 8x2 olmak üzere 2 RAM slotu bulunuyor. Bilgisayarda toplamda 16 GB RAM var. Siz bu RAM'i 64 GB'a kadar çıkartabiliyorsunuz. Aynı şey SSD'de de geçerli. Bir tane SSD var ama iki tane SSD takabiliyorsunuz. Siz bunu daha sonradan kendiniz de takabilirsiniz. Satın alırken konfigüre de edebilirsiniz. Evet sevgili izleyenler, incelediğimiz Tulpar T5 V21.5 ile ilgili söylenecek pek çok şey söyledik ve şimdi artık canavarın oyun performansıyla incelememize devam edelim. Bakalım oyunlarda nasıl performans gösteriyor.
Oyun testlerine geçmeden önce 3D Mark ve PC Mark sonuçlarıyla devam edelim. 3D Mark Fire Strike testinde 21.636 puan alan Tulpar T5 V21.5, Time Spy testinde ise 9357 puan aldı. PC Mark skoru ise 6033. Şimdi oyun testleriyle devam edelim. İlk oyun testimiz Wolfenstein Youngblood. 2550'ye 1440 piksel çözünürlükte en yüksek grafik ayarlarında DLSS açık bir şekilde yaptığımız testlerde Riverside'da ortalama 107, maksimum 154 FPS değerlerini aldı. Aynı ayarlarda yaptığımız LabX testinde ise ortalama 83, maksimum 116 FPS değerlerini elde ettik. Bu testte RTX 3070 yaklaşık 70 derece seviyesinde çalıştı. Diğer bir oyun testimiz ise Cyberpunk 2077. Yüksek sistem gereksinimleriyle dikkat çeken oyunu 2550'ye 1440 piksel çözünürlükte detaylar ve Ray Tracing en yüksek ayarlarda DLSS açık bir şekilde test ettik. İç mekanlarda 40-45, dış mekanda 40 FPS seviyesinde performans gösteren oyunda dış mekanda kalabalık arttığında ya da çatışmalar çıktığında anlık 35 FPS seviyelerine düşüşler olabiliyor ama daha da alta inmiyor. Oyun sırasında yaptığımız ısı ölçümlerinde ekran kartı 68-70, işlemci ise 65-70 derece seviyelerinde çalışıyor. Diğer bir oyun testimiz Red Dead Redemption.
2550'ye 1440 piksel çözünürlükte ultra ayarlarda yaptığımız testlerde ortalama 46 FPS alan Tulpar T5 V21.5 maksimum 63 FPS değerlerini elde etti. Bu oyunda da sıcaklıklar işlemci ve ekran kartı tarafında 70-75 derece aralığında seyretti. Tomb Raider'da 2550'ye 1440 piksel çözünürlükte en yüksek grafik ayarlarında yaptığımız testte ortalama 85 FPS değerlerini elde ettik. Far Cry New Dawn'da da 2550'ye 1440 piksel çözünürlükte ultra grafik ayarlarında ortalama 85, maksimum 118 FPS değerlerini elde ettik. Hala en çok oynanan oyunlar arasında yer alan GTA 5'i de incelediğimiz bilgisayarda test ettik. 2550'ye 1440 piksel çözünürlükte en yüksek grafik ayarlarında 4x anti-aliasing açık bir şekilde yaptığımız testlerde sırasıyla ortalama 90, 80, 88, 105 ve 91 FPS değerlerini elde ettik.
İncelememizin geldik son bölümüne. Son bölümünde biraz bağlantılardan bahsedeceğiz. Kablosuz bağlantılardan, ses deneyiminden ve ardından bataryayla videonun sonuna geleceğiz. Oyun performansını biraz anlatmak istiyorum. 2K ekran çözünürlüğüyle beraber gerçekten iyi bir deneyim sunuyor. Zaten RTX 3070 ve 3080 artık 2K ve 4K gibi çözünürlükler için yapılmış. RTX 3060'lı bir bilgisayarda incelemiştik Monster'ın. RTX 3060 bile Full HD'de iyi bir performans gösteriyor. Zaten Full HD için RTX 3060, 2K için 3070, 4K için de 3080'i de düşünebilirsiniz ama bence 4K'da da RTX 3070 iyi bir performans sunuyor. Zaten oyun testlerini gördünüz arkadaşlar. Şimdi incelememizin son bölümünde bağlantılardan bahsedeceğim. Intel Wi-Fi 6 AX201 ve Bluetooth 5.1 kablosuz bağlantıyla beraber geliyor. Ayrıca Wi-Fi 6 ile beraber Wi-Fi 6 destekli bir modeminiz varsa burada gigabit seviyesinde hızlara ulaşabiliyorsunuz kablosuz olarak ve gecikmeler daha düşük. Güzel bir yazılım var, Dragon diye cihazın içerisinde yüklü. Bu Dragon yazılımı ağ önceliklendirme programı. Örnek veriyorum, Steam üzerinden oyun oynuyorsunuz. Steam'in önceliğini maksimum seviyeye çıkartabilirsiniz. Ya da Epic Games'ten bir oyun oynayacaksınız. Steam de arkada çalışıyor. Epic'ten oynarken Steam'in önceliğini düşürüp bu sefer Epic'teki performansı arttırabilirsiniz. Yani Dragon online oyunlarda böyle bir avantaj katıyor. Onu söylemek istedim sevgili izleyenler. Cihazda THX destekli bir ses sistemi var. 2x2 watt gücünde dahili hoparlörler var. Dahili hoparlörlerde biraz ses iyileştirmesi yapılmış ama esas deneyimi, ses deneyimini kablosuz bir kulaklık ya da kablosuz bir hoparlör ya da kablolu kulaklık ya da kabloyla bir ses sistemine bağladığınızda o THX desteğinin avantajını görebiliyorsunuz.
Tabi dahili ses sistemi de fena değil ama esas ses deneyimini, o THX'i tabii ki de dahili hoparlörden değil, harici bir kaynaktan dinlemenizi tavsiye ediyorum sevgili izleyenler. Bataryaya bakacak olduğumuzda cihazda 4 hücreli 62.32 Watt saat gücünde bir batarya kullanılmış. Mesela incelediğimiz bu bilgisayarın 17.3 inçlik versiyonunda, onu da kartlara koyarım. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Mesela 6 hücreli bir batarya vardı. O ortalama 91 Watt saat gücünde, 91-92 Watt saatlik bir bataryaydı. Burada ekran biraz daha küçüldüğü için pil avantajı olsa da donanım aynı kalıyor. Yani pil açısından atıyorum o bilgisayarda 3 saatleri 4 saatleri zorluyorsanız 17.3 inçlikte burada biraz daha minimalize olabiliyor. Onu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani yaptığım pil denemelerine göre ortalama 1,5-2 saatlik kullanım seviyelerine erişebiliyorsunuz. Ama bu kullanımdan kullanıma değişiyor. Yani şöyle söyleyeyim, arka planda hiçbir şey çalıştırmazsınız. Ekran parlaklığını iyice kısarsınız. Sadece doküman okuyorsunuzdur. O zaman 4 saat piliniz gider. Ama tarayıcıyı çok açarsınız. Tarayıcıda bir sürü sekme açarsınız. Ekran parlaklığını fullde kullanırsınız. Performansı arttırabilirsiniz. Ya da arka planda başka uygulamalar çalışıyordur. Bu sefer 1 saatte şarjı da bitebilir. Dediğim gibi bu tarafta bir göreceli durum söz konusu. Ama bu donanıma göre, bu hafifliğe göre ben batarya performansının iyi olduğunu düşünüyorum. Evet sevgili izleyenler, bu cihazı satın aldığınızda bir tane Monster'ın ücretsiz olarak taşıma çantasını, sırt çantasını hediye olarak alıyorsunuz. Ayrıca 2 yıl garantiye ek olarak ömür boyu bakım garantisini de alıyorsunuz. Onu da hatırlatmış olalım sevgili izleyenler. Evet, bilgisayarla ilgili ben yorumlarımı yaptım. Sizin yorumlarınız neler, görüşleriniz neler? Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Hem RTX 3070 ile ilgili hem incelediğimiz Tulpar T5 V21.5 ile ilgili görüşlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala da abone olmayı unutmayın.